Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Crime Scene Cleaner'a aynen devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölüm final olacak. Yani e, bu oyun pek sevilmedi. Ben de bu oyunu bugün final yapmayı düşünüyorum. Sizlerle birlikte bu oyun bugün artık final olacak. Son bölümümüz inşallah güzel geçer. Yani final bölümü olacak ya. O yüzden güzel geçsin diye düşünüyorum. En son bunları yapmıştık zaten, hatırlarsınız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden buradan yatağımıza gidelim. Aile fotoğrafımız. Fotoğrafımız. Şöyle gidelim abi, direkt yatalım yatağımıza. Mışıl mışıl uyuyalım abi. Başka ne yapacağız biz? Başka bir şey yapmayacağız. Hep uyuyacağız.
Gentlemen, Big Jim. We've let him do whatever he wants for far too long.
Fuck yeah, it's time we teach this motherfucker who real.
Did someone call for Big Jim? <laughs> Who's laughing now? <laughs>
Alkışlıyorum abi.
No, please, please. I swear, I won't tell her.
Too much talking.
Çok fazla konuşma. <laughs> Ulan Big Jim. Senin de son görüşümüz olacak biliyor musun? Haydi bakalım. Ulan tam pizza yiyecektim lan. Ye lan bari dur. Bla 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 bla.
This is Jim. What you did at Mike's was good, but we've got bigger fish to fry tonight. I have to take care of some backstabbing fuckers scheming against me at Mateo's Pizza. Ah, what can I say? There will be blood, so prepare some body bags, Kowalski. A whole lot of them.
So now I'm eating their last pizza?
<laughs> Harbi mi lan? Ciddi misin sen? Dur. Ana. <laughs> Harbi onların son pizzalarını yiyormuşuz ha. Şansa bak. İyi arkadaşlar, güzel. Bu bizim çocuklarımın okumamıza gerek yok. Zaten hikayeyi burada bitir. on bir ceset mi?
Girdi baba. Mike'ın sağlık merkezinde harika iş çıkardın. Ama o sadece senin için hazırladığım sonraki görevle kıyaslandığında bir ön yeme. Oğlum niye hepsini birleşik yazdınız lan? İhtiyacın olan her şeyi al ve Mate's Pizza'ya git. Gerçek bir kan banyosu bekle. Abicim siz bana neden böyle şeyler veriyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum abi. Ben gidiyorum ya. Ben ben gene her yeri dağıta dağıta gittim bu arada. Şu görevimize başlayalım hadi bakalım. İşler yoğun olacak baba.
Ugh, it'll be a long night.
The long night. Long night. Yes sir.
What a massacre. Here I thought that I'd finally gotten used to this job. I couldn't be proved any more wrong. That made me realize that there's no escaping Big Jim.
Yani evet. Yani ben kim olmak ister ki yani, değil mi yani?
At least, not if I didn't want to be full of holes like a cheese.
Cheese. Bro. Peynir gibi delik deşik olmak istemiyor karakterimiz. Bu çok normal, çok doğal bir şey zaten. Selamun aleyküm aleyküm selam baba.
We had a busy night, so expect to deal with uh, eleven bodies.
Uh, okay, understood.
Oh, and uh, one more thing.
Kadın da orada.
Some old hag started yelling at us from the window, so we stuffed her mouth with some bullets. Pack that body as well.
Lan şerefsiz.
Sure thing.
Kadından ne istedin oğlum?
All right, let's get to work.
Lan kadını niye öldürdün göt? Kadını... Oo baba bura temizleniyor değil mi? Yok bir dakika.
No way through without finding that key first.
Hadi. Oğlum.
Looks like I'm on a key hunt.
Adamı da atmış buraya içeri.
These doors won't open themselves.
Ne yazıyor burada? Sevgili Bay Aşçı. Kimse sizin tanrı Gordon Ramsay olmadıkça saygınızı kazanamaz. Ama soğuk oda anahtarını almanız gerektiğini söylediğimde dinlemelisiniz. Kubrick'in çılgınlığındaki adam gibi orada sıkışıp kalmak ister misiniz? Hı? İster misiniz abi? İstemezsiniz değil mi? O zaman adamın asabını bozmayın. Hadi. Hadi. Bununla kafasına vura vura öldürmüş herifi. Gel koçum ben seni alayım. Sen sen buranın nesi? Patron musun sen? Bu da senin karın galiba. Hmm, güzel güzel. Arabaya cesedimizi atalım abi. Direkt hiç uğraştırmadan. Şöyle şu cesedi buraya gönder. Tamam. Şimdiki abi bizim şey yapmamız lazım. Şu lambayı alalım. Biz ne olur ne olmaz. Bakalım burada gizli şeyler var mı baba? Aha not var. Oku bakayım notu. Lanet otel asansörü yine bozuldu. Şimdi bu lanet uzun merdivenleri kullanmak zorundayız. Eğer hala bunu hatırlamayan aptallar varsa kapak anahtarları mutfakta.
I wonder what kind of secret ingredients do they keep in the basement?
Ben de merak ediyorum. Aha telefon.
We're fucked, boss! Big Jim knows all about the meeting at Mateo's. Knows all about the deal. Run!
<laughs>
Answering this one would save many lives.
Evet. Ama veremediler. O zaman biz burayı temizlemeye başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Çünkü bayağı kirli burası. Acayip hatta kirletmişler. Tak tak tak. Bu ne lan, hemen bu da bitti. E illa gel bana şöyle doldur diyor yani, değil mi? Oraya nasıl ya?
Mamma mia! This place looks more tangled than the pasta in my carbonara.
Ebesininki. Aha anahtar. Çık.
Cold take, you shouldn't be able to lock yourself inside an industrial freezer.
Şuranın anahtarı. Abo. Kardeş geçmiş olsun be. Allah adam kötü ölmüş he. Adam donarak ölmüş abi. En kötü ölümlerden bir tanesi zaten. Burada bir şeyler var mı burada? Bir şeyler yok, tamam.
So they turned it into an interrogation room.
Baba siz ne yaptınız burada? Adamı da asmışlar oraya. Tövbe tövbe. Hah girdi. Devam baba devam. Telefon.
So now that you had time to think, are you finally in a mood to talk?
Kim?
Shit, he dropped dead already. Why do I always fuck things up?
He really deserves a cold shoulder for a fuck up like that.
Vay.
God, I could have picked some warmer place for this.
Vay eh, yani. Şu an aklımda bir hayal ediyorum da yani o görüntüleri abi. Oo, oğlum burada ne olmuş amına koyayım? Bu ne amına koyayım? <laughs> Mekon ne oğlum ya? Her şey çıkıyor. Abi kapat. Ne yazıyor burada? What's a mess? Aha burada bir şeyler daha yazıyor. Faster stone. Salak salak şeyler yazıyor. Boş yapmışlar yani. Robotu tut, robotu at. Temizle. Ondan sonra acaba şunu temizle. Ondan sonra acaba şunu temizle. Ondan sonra acaba tekrar şunu koy. Bunu al. <laughs> Aklımda çok güzel şeyler var şu an. Bunu dök. Ondan sonra acaba bunu al. Bunu dök. Tamam. Sonra bunu karıştır. Haydi bak. Devam. Şuraya kadar, buraya kadar sıçramış abi. Şuraya bakar mısın ya? Dostum sana geçmiş olsun.
Back to the roots with good old toilet cleaning.
Sen artık nasıl öldün ben de bilmiyorum ama ölmüşsün yani artık. Mac olmasa sana kafana sıkmışlar. Hmm. Adam delik deşik olmuş oğlum. Nasıl? Ölmüş bildiğin yani. Delik deşik olmuş adam. Diğerleri gibi ölmemiş en azından. İyi ölmüş bu. Gel.
Vincent? Is that you?
Atalım bakalım. Güzel. İlk önce şu tuvaleti hallettikten sonra sandalye buranın bunu at gitsin abi şimdilik, bu sandalye kalsın orada. Tuvalet temizleyelim. Tuvaleti tamam. Bu çöp mü? Çöp değil. Kapılarımızı kapatalım. Temizle abi. Şunu da temizle. Tamam. Şunu alalım. Şimdi gidiyoruz abi buraya. İyicene güzelce burayı bir temizleyelim. Haydi bakalım. Burayı. Ava. Tertemiz etmedim mi? Tertemiz ettim abi. Bu kadar. Burası harbiden de bu kadarmış yani. Bitti. Kaç çıkıyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Bu kadar. Bitti. Sıra buraya geldik. Hadi bakalım. Burayı tertemiz. Aha hani bu ne?
Bingo.
Bingo. Ha, harbiden bütün günleri teker teker saymışlar. Let's go. Camp link. Hmm. <laughs> Bu ne lan? Vay amcaya bak, dayıya bak, dedeye bak. Yakıyorlar abi. İlk önce çöpleri alalım. Tamam, bu para mı? Paraymış. Abi değilmiş lan. Ne bu? Çöp değil mi oğlum bu? Çöp niye vermiyorsun göt? Ha bu para. Onu alırım. Kaçırır mıyım? Para baba. Bu da para baba. Bu para değil. Aa. Ayıp. Ayıp, çok ayıp.
First things first, gotta scrub, scrub, scrub.
Sil o zaman. Sildin mi? Yok dur, silmemiş. Sildik mi? Tamam sildik. Yerleştir geri yerine. Çekmeceleri karıştıramıyoruz. Şu duvarı iyicene bir temizle bakayım güzelce. Şu kapıyı temizle. Yani daha, daha dışarıda karı var zaten. O karıyı da ayıracağız. Şunu düzelt. Şu şeyi al. Bunun yeri neresi abi? Göstereceğim mi artık? Hmm. Görmedim. Ha bura. Koy. Koydu tamam. Böyle güzelce şurayı da temizleyelim. Aa, kirlendi. Tekrardan. Şu ışığımızı alalım dur. Sen gel buraya. Burayla işimiz bitti. Burayı kapat. Tamam. Sıra buraya geldik. Bak o buraya oyun geldi. Oyunu da kastı biraz. Ya, ıslan benim be. Islan benim be. Adamı ne yap adamı ne hale getirmişler ya. Yazık lan adama. Şöyle atabilir miyim? Bok atarım. İlla şöyle gireceksin değil mi?
Güzel. Haydi bakalım. Şimdik. Ustam ben seni de alayım. Sen de yanmışsın, kavrulmuşsun.
Unbelievable what people can do in the heat of the fight.
Oğlum insanları sorgulamayacaksın. İnsanlar her şeyi yapar. Şöyle atsam girmez misin ya? Allah Allah. Bunu da istesem başaramam ha. Nereye gittin sen? <laughs> Bum. Bum. Allah'ım ya. Gir şuraya. Neler neler yaptırıyorsunuz bana. Gir şuraya. Tavayla mı öldürdün adamı?
If I didn't know any better, I'd think some tomato sauce had got stuck on this pan.
Adam tavayla ölmüş lan. Oğlum bir adamdan nasıl bu kadar kan çıkabiliyor? Abi ben anlamıyorum. Pizza yiyelim ya, pizza. Pizzayı açacaksana içeride. O alamam ki ben onu. Nasıl alacağım ben onu? Ya abi pizzam gitti ya. Abi pizzam pizzam gitti ya. Pizzam. Bunlar ne abi? Aha burada bir şey var.
So, what secrets do you hide?
Aa, hangi sırları saklıyorsunuz acaba? Aç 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 aç. Yarasın yarasın.
Being mobbed by the real mobsters? That's the opposite of ironic.
Tommy'yi unutma. Bay Gatti ve arkadaşları düzenli müşterilerimizden çok daha önemlidir. Bu yüzden sadece size hitap edildiğinde konuşun ve çağrılmadıkça masalarına yaklaşmayın. Tanrı aşkına bu geceyi berbat etmeyin. Lütfen. Demiş arkadaşın biri. Aferin demiş. Aferin ona. Şöyle bir güzelce temizleyelim de abi. Çok çabuk şey oluyorsun sen de be. Gene mi kirlendi benim ayağım?
I don't...
Abi yeri öyle bir güzel yaptık ki. Yani ben size anlatamam şu an. Yani bayağı güzel her yeri temizledim sayılır aslında. Ama az buz gene kaldı bir şeyler tabii. Şöyle bir telefon var abi.
Proceeding with an alliance without Mike.
Hey, şu anda neredesin?
I guess they didn't learn their lesson.
Bir dakika oradayım. Dur bir dakika şu bitsin. Heh. Şu anda neredesin? Bir dakikaya oradayım. Doctor bir saat önce de aynı şeyi söylemişti. Tyrone, evet ama bu sefer yalan söylemiyorum. Bay G orada mı? Hayır ama yolda. Hmm.
I thought that Nomads would be disbanded after the spa incident, but I guess they're still trying to get their revenge.
Ben bilemem abi, ben bilemem. Ben bilemem. Oğlum sen nereye gittin lan? Dur. Ben bilemem abi. Sen şuraya gir. Allah Allah, gir lan şuraya. Adama bak ya. Şöyle düzeltelim. Şu sandalyeyi şöyle şuraya sokalım. Tamam. Burada benim gene ayak izlerim var. Onları silelim abi.
Ne yapalım abi, bu pizza dilimlerini yiyelim bari. At şuraya ya, yansın bunlar. Bunları yeriz abi, bunlar pişer ya. Bunları yeriz abi, yeriz ya. <laughs> Yeriz galiba bunları biz. Ama burayı tertemiz yaptık abi. Burası bitti sayılır yani. Hallettik baksana. Şimdi geriye kalan tek şey şu şöyle yeri güzelce temizlemek abi. Ondan sonra yeri temizledikten sonra polisler geçiyor oğlum kapının önünden. Buraya bir gelseler, buraya bir görseler benim bu yaptığım şeyi. Biz o kadar çok riskli çalışıyoruz ki yani. Anlatamam size. Görseler bizi var ya, yandık abi. Yandık yani. Açıklayamayız da. Kim nasıl açıklar oğlum? Böyle bir şey açıklanabilir mi ama ya? Kime de abi ne diyeceksin yani? Polis gelecek böyle kalacaksın. Abi ben şey ya.
Found you.
Ay ay. Ben abi ben burada temizlik yapıyorum ya. Ne kan abi? Kan mı bu? Ketçap abi bunlar ya.
Something is blocking the way.
Allah Allah. Dur şu sandalyeyi şöyle çıkar. Düzelt. Sonra şunu koy. Bunu şunu koy. Gel buraya. Bunu koy. Gel buraya. Şunu koy.
It won't move like this.
Şunu al. Şunun yeri şurası. Şuraya koy. Şu sandalyeyi al. Şöyle kat. <laughs> Şöyle şu masayı çevir. Sana sandalyeleri diz abi. Dur. Sen ne alakalı? Şöyle diz. Şunu da şöyle al. Diz. Şunu da al. Şöyle diz. Bitti mi abim? Bitti abim. Şunu kır, canım sıkıldı. Topla. Toplayayım, Allah kahretsin. Git abi. Çöpü boşalt abi. Yer mi yok abi? Olur, ben yaratırım abi. Abi bir şuraya abi. Bir şuraya artık abi. Olur abi, tamam abi. Devam abi. Hadi bakayım abi. Ben sizi de alayım abi. Sen oraya nasıl gittin ya? Ya sen şaka mısın? Sen oraya nasıl gidersin ya? Abi ben böyle bugün içine sıçarım ama. <laughs> Şaka gibi yemin ederim. Neyse şaka maka biz artık buraya gidelim abi. Aha o kadın. Harbiden o kadın orada. Şaka gibi gidip o kadını da öldürmüşler ya. Oğlum manyak mısınız siz? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz ama? Kadından ne istediniz lan? Şöyle çıkalım şuraya. Ya kadını burada öldürüyorsun, kanlar buraya nasıl geliyor abi? Ben onu anlamıyorum.
Ay ay, kadına yazık olmuş be. Oğlum o nasıl uçtu oraya? Gel buraya kadın. Aç şu kapağı. Gir şuraya.
Damn, Big Jim is ruthless.
Allah razı olsun.
Hard to believe I'm on his payroll now.
Oğlum böyle konuşma. Bizi duyacak şimdi, bizim kafamıza sıkacak ha. Şöyle gel Allah aşkına, adam üstüne hasarını bozma ya. İlk önce şurayı temizlemekle başlayalım abicim. Şöyle güzelce şuraları şöyle temizleyelim. Tamam, en iyisi. Tamam, şimdi içeri girebiliriz. Haydi bakayım.
The perfect spot for painting and spying on your neighbors.
Kadının tek suçu <laughs> yukarı aşağıya bağırmak abi ya. Keşke böyle bir şey yapmaydın be kadın. Öldün gittin amına. Neden böyle bir şey yaptın sen şimdi? İşte bu bebeğim. Hadi bakayım. Come on. Tertemiz yaptık abi. Şu an tek kalan cesedimiz şurada abi. O da bu. Çalışanlardan bir tanesi ölmüş şurada. Çalışanlardan birisi işte.
If only you'd listen to your dad, Tammy.
Keşke babamı dinleseydim be Temi. Telefonu neden açmıyorsun? Şu anda çalışıyorum, üzgünüm. Lütfen başka bir iş bul. Temmy's Pizza'da bir tuhaflık var. Bazılarına göre Gatti Bey sahip. Ya da sahibinin sahibi. Lütfen uzak dur. Ne diyorsun oğlum? Her İtalyan Amerikalı mafya ile ilişkili değil. En azından dikkatli ol. Tamam. Annem ve ben bir iki gün içinde geri dönmeye gelecek. Seni görmeye geleceğiz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Oğlum çok üzücü lan. Oğlum vallahi üzücü lan. Şöyle bir düşününce, bir gerçekleştirince yani üzücü, harbi üzücü ya. Ya biz şu anda ihanet ediyoruz biliyorsunuz değil mi? Acayip büyük bir şekilde biz ihanet ediyoruz. Yani şu an aileye bildiğiniz kötülük yapıyoruz yani. İyilik yapmıyoruz şu an. Cesetleri kaldırarak. Bizim yaptığımız şey iyilik değil yani. Ben şurada şunu kullansam ya abi. Şunu koysana şuraya. Çalışsan burada, hadi bakayım.
Refreshing the air.
Çalış sen, çalış çalış.
Just a little more effort and room will be ready.
Burayı temizledik. Tamam. Burayı tertemiz yaptık abi. Şimdi burayı halletmiştir bu. Ben ilk önce cesedi alayım. Cesedi götürelim.
One bullet hit her leg, the other went through her neck. Poor girl. This wasn't supposed to happen to her.
Bu onun başına herkese harbiden gelmemeliydi ya. Harbi çok yazık oldu biliyor musun?
Onun orada bir şey var. Dur gideceğim oraya bir dakika, orada bir şey var. Sen şöyle bir gitsene. Ya Allah'ım niye hep böyle oluyor ya? Çıldıracağım. Gir şuraya he.
Another innocent soul ending up in a body bag in my car.
Cleaning is my passion.
Abi bu makine artık çalıştı. Seni kaldırabilirim abi. Şimdi. Ben buraları güzel bir şekilde temizlerim değil mi? Oo, oo, hiç etkisi olmamış abi. <laughs> Gram etkin olmamış oğlum. Bu ne şimdi? Bir de buralar var. Bitti baba. Bitti baba, oyun bitti yani. Artık gidebiliriz. Yeter bu kadar hadi. Hiç, hiç şey yapamam şu an. Gidiyorum. Arabam nerede benim? Burada. Hadi gidiyoruz abi. Hadi bakayım. Bu kadar basit. Sorun değil, sorun değil. on bir ceset abi, manyaksınız. on bir ceset. on iki bin dolar. Oho, sekiz X P. Yakışır. üç tane sır mı? Sen ciddi misin? Hiçbirini bulamamışız. Ama bize o kadar anahtar verdiler. Biz hiçbirini açmadık ki. Bulamadım. <laughs> Bulamadım. Bu sefer bulamadım abi. Bu sefer yapamadık. Ay neyse. Ama ben şunu açmak istiyorum ya. Ben bunu açmak istiyorum. altı saniyesi açtım. Artık elimizde iki tane şey olacak böyle. Böyle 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 temizleyecek yani. Şimdi biz hiç buraya bakmadık. Buraya bakalım. Hmm. Ne diyor? Tüm deterjanların kullanım sayısını bir arttır. Başka? Artı bir kovaya taşıyabilirsin. Çok iyi olur. Tamam. Bu kadar. Telefonu bul diyor. Gidelim telefonla bir konuşalım bakayım.
Mister Kowalski, perfect job. Not even a drop of ketchup left. <laughs> So I've sent you a little present. Big Jim likes to appreciate his people. I also put in a good word for you in the underworld. Expect new customers coming.
More customers or more psychos?
Köpeğimize bakalım.
What? You're such a good boy, you don't want to touch that?
Versene. Al.
Al lan ye. Şş, ye ye lan. Ye oğlum ye. Şş. Al lan. Yeme sen yeme abi. Amına koyayım ya. Ha ben gidiyorum. <laughs> Ben bırakıyorum ya. Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparak da beni desteklemiş olursunuz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Normalde bu bölüm final olacak. Yani eğer devam siz beğenmezseniz evet final olacak yani. Umarım beğenirsiniz. Like'larınıza göre ve görüntülemeye göre, yorumlarınıza göre aynen devam edecek bu seri. Umarım beğenirsiniz. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.